Hocam teknik soru sorayım müsaade ederseniz. Tabii buyurun. Autodesk'in Indie License bizim iş hacmimizi nasıl takip edebiliyorlar? Bunların tekniklerine çok hakim değilim Kerem Bey. Yani şöyle bir durum oluşuyor. Bu arada Autodesk'in diyorsunuz da Autodesk'in hangi programı için bunu söylüyorsunuz? Indie License Maya'da mı var? Hani oyun sektörünün olduğuna göre Maya için falan mı var? Ben hep education <laughs> olduğum için eğitim tarafındayım. Ee, bu yapılan iş hacmini takip konusunda en azılı şirketlerden birisi e, Dassault yani AutoCAD'tir. Şey, AutoCAD diyorum pardon, SolidWorks'un firmasıdır. üç D S Max'miş, tamam. Arkadaşlar bunlar genelde şeyden oluyor. Hani bu lisansların kontrolü, sizin ne kadar kullandığınızın hacmi. Ee, birincisi zaten online üstünden. Yani korsan kurulum yapan çoğu yer bilgisayarları internete bağlamamaya falan da çalışırdı eskiden. Hani günümüzde artık internete bağlı olmamak demek çok saçma bir şey ama mesela hala vardır. Bakın ben size iddia edeyim. Günümüzde hala korsan programlar kurulu olduğu için ofiste şir- bir köşede duran, internete bağlamadan kullandıkları bilgisayarlar vardır bazı firmaların. Ee, yani sizin kullanı yani ilk önce şeyinizi yakalayamazlar. Şimdi biraz yorum yaparak anlatıyorum. Kullanıp kullanmadığınızı şeyden yakalarlar. İnternet üzerinden yakalarlar. Mesela benim burada da şu anda burada Max'i açtığım anda aa Eskişehir'de şurada bir insan Max kullanıyoru görebilirler. Ee, sonra sizin işte o kullandığınız adresi eğer bir iş adresi ise, yani gerçekten buna mesai harcıyorlar bildiğim kadarıyla. Mesela sizin Max kullandığınız tespit edildi. Sonra adresinizde ne kayıtlı? Benim buradaki evime ne kayıtlı? Ev yani burası. Burası ev olduğu için <clears throat> çok da şüphe e, duyup benim Max'ten ne kadar para kazandığımı falan araştırmaya ihtiyacı duyacaklarını zannetmiyorum. Araştırabilirler canları istiyorsa. Ama bura, Max'in kullanıldığını fark ettikleri yer Teknoloji Vadisi'nde mesela. Lisanssız bir Max kullanılıyor ya da indie lisansıyla bir Max kullanılıyor ve bu Max Teknoloji Vadisi'ndeki bir ofiste kullanılıyor. O zaman sizin şirketinizi araştırmaya başlayabilirler. Yani yanlış bilmiyorsam bu şekilde ilerliyor bu işler. Yani internet üzerinden sizin yaptığınız işin çapını, ne kadar para kazandığınızı tabii ki muhtemelen yakalayamıyorlar. Ama sizin Teknoloji Vadisi'nde olan, Kuluçka Vadisi'nde olan, sanayi bölgesinde olan vesaire bir bilgisayarda Max kullandığınızı tespit ettikten sonra o adresin de işte bilmem nereden bilmem bir, kaç milyon dolar yatırım almış bir oyun şirketi olduğunu görürlerse, e arkadaş sen oyun yapıyorsun.
Yakın zamanda yüz milyon dolar yatırım almışsın. Bakıyoruz bize Max için ödediğin lisans ücreti şu. Olmaz da derler. Yani bildiğim kadarıyla böyle işliyor bu işler.